Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız.
Arzum Onan, üniversitede okuyan oğlu Can Aslantuğ'la Nişantaşı'nda görüntülendi. 47 yaşındaki ünlü manken, geçen günlerde oğluyla kar topu oynadığı eğlenceli görüntüleri sosyal medya sayfasından yayınlamıştı.
Da.
Kartopu oynadınız falan, nasıl eğlenceli dakikalar geçirdiniz?
Ha, evet, keyifliydi.
O ya. Sosyal medyadan haberler değil mi?
Komik.
Sosyal medyadan bir şeyler görüyoruz, onları soralım diyoruz.
Doğru.
Hayranlarınız da merak ediyor.
Öyle küçük bir kar keyfi yaptık yani öyle.
Arzum Onan, eşi Mehmet Aslantuğ'un önümüzdeki hafta seyirciyle buluşacak olan yeni dizisi Masumiyet'in setinde olduğu için kendilerine eşlik edemediğini anlattı.
Peki.
Mehmet Bey de katılmış mıydı? Sizde miydi? Orada.
O setteydi, çalışıyordu.
Evet, yeni dizisi de evet, nasıl sete gidiyor geliyor, siz bazı yerleri belki izlemiştirsiniz, belki görmüştürsünüz.
Yeni dizi. Gidiyor, geliyor. Bakalım. Yok, izlemedim.
Sete gittiniz mi?
Ben de herkesle birlikte izleyeceğim. Yok, daha gitmedim.
Uzun süredir sadece reklam filmlerinde rol alan Arzum Onan, gündeminde yeni bir projesinin olmadığını söyledi.
Yıllarca ara verdiniz, dönmeyi düşünüyor musunuz ya da öyle bir özlem var mı?
Bakalım, şimdilik çok kısa vadede yok ama gelecekte bakalım.
Film setlerinde staj yapan 20 yaşındaki Can Aslantuğ ise okulunu bitirdikten sonra yolunu çizeceğini ifade etti.
Siz düşünüyor musunuz? Oyuncu daha önce herhalde şey ama boylu postlusun maşallah, manken gibisiniz.
Teşekkür ederim. Ben zaten okuldayım daha. Yani bir bitsin. Bir önce yani onu bir bitireyim. Ondan sonra belki bilmiyorum. Daha karar verme.
Ailenizin yolundan, anne babanızın yolundan belki.
Evet. <laughs>
İnşallah biz de daha ilerleyen zamanda belki siz de sadece röportaj yapacağız.
Evet.
Ya değil mi?
Oyunculuğunuzu konuşacağız belki de inşallah.
Kim bilir. Evet.
Arzum Onan'a son olarak Ahmet Hakan'ın köşe yazısında haklarında yazdığı satırlar soruldu. Ünlü köşe yazarı, örnek çift olarak gösterilen Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan hakkında şu ifadeyi kullanmıştı. Türkiye'den Sevgililer Günü için bir çift seçmek durumunda kalsam galiba Arzum Onan, Mehmet Aslantuğ çiftini seçerim. Ama bu seçim bu çiftin feci sıkıcı bir çift olduğu gerçeğini zerre kadar etkilemez.
Ahmet Hakan'ın bir yazısı vardı efendim.
Ya biz güldük geçtik yani. Cevap verecek bir durum yok. <laughs> Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.